Din dersi de ya bundan da şey yapmayın diyor.
Yani
Yani bundan alınmayın.
Şimdi bu, bu sistem, müsaade edin yani.
hocam bu sadece şey açısından değil üstelik, yani sadece İslam dini açısından değil. Bu toplumda kim neye inanıyorsa belli yaştan itibaren çocuğuna inandığını öğretme özgürlüğün olması gerekmez mi hocam? Evet.
Bizim bundan hiçbir şeyimiz yok. Yani bu şu andaki kesintisiz sekiz yıllık eğitimin de sekiz yıllık eğitimin de bir sorunu olmaz.
Biraz yüksek sesle konuşursanız hocam.
Biz birkaç sene evvel bir rapor yayınladık. Türkiye'de din eğitimi diye. Yani isteyen hangi dinde olursa olsun kendi e, isteğe bağlı olarak sistem içinde din dersleri alabilsin diye. Ve bunu çok geniş bir yelpaze e, yelpazede yaptık. Yani çok değişik gruplardan insanların toplandığı bir toplantıda bu yapıldı ve bir rapor yayınlandı. Bu şimdiki sistemle gayet uy- uygulanabilir, uydurulabilir. Benim şeyim şu, yani biz birazcık Mehmet Ali Bey açarken geçmişe gitti, dayatma dendi filan. Doğrudur, katılıyorum, dayatmadır. Yalnız şunu unutmamak lazım. Kesintisiz eğitim sistemi yetmiş ikiye kadar geri giden şuralarda hep konuşuldu. Toplumun hep gündeminde oldu. O günlerdeki siyasi şartlar nedeniyle, nedeniyle uygulandı ve o açıdan da o şekilde uygulanmış olması da talihsiz oldu. Ama arkasında bir, bir tartışma, bir kamusal tartışma vardı. Bir toplumsal tartışma vardı. Onun için yani bunu böyle hani geriye dönük gene bu şartlar altında yapıldı diye bakmamak lazım buna. Bir kazanımı var mı? Buna bakmak lazım. Ne kazandı Türkiye? Burada biz e, gayet ayrıntılı bir şekilde yayınladığımız şeylerde ortaya koyuyoruz neler kazanıldığını. İşte Batuhan bir kısmından bahsetti. Bir tanesi çok önemlisi okullaşma oranları. Gerek kızların gerek e, e, gerek erkeklerin okullaşma oranlarında çok büyük e, atılımlar yapıldı. Benim şeyim şu, biz diyalog içinde konuşarak Türkiye'nin geleceğini yapmak durumundayız.
Elbette hocam.
Şimdi bakın, biz, e, bakanlarımız, başbakanımız bir iki bin yirmi üç hedefinden bahsediyor. Türkiye cidden son on yılda büyük aşamalar gösterdi. İktisaden bir yere geldi. Fakat bugün biraz çıkıp dünyayı dolaşırsanız Türkiye'nin bundan sonra aşama yapabilmesi için ki ben çok gidiyorum gerek Avrupa'ya gerek Güneydoğu Asya'ya. Ve orada gördüğüm şu, yani Türkiye'nin kendini buralardan, bu rekabetten sıyırması lazım. Bu nasıl olacak? Bu insana yatırımla olacak. İnsana yatırım nasıl olacak? Eğitimle olacak. Eğitim nasıl olacak? Bugün dünya Mersin'e gidiyor. Biz bu yasada maalesef benim gördüğüm bir tersine gitmemiz var. Neden tersine gitmemiz var? Bir, mesela burada rakamlar var. Kesintisiz eğitim yok diyorsunuz. Halbuki ben size okuyayım şimdi. Avustralya'da on altı yaşına kadar kesintisiz eğitim var.
Kanada'da on altı yaşına kadar var. En düşük olan yerler Portekiz on beş, Macaristan on bir, Belçika on iki. Biz daha da geriye gidiyoruz. Bir de ayrıca şu var. Meslek eğitimi, benim bunu senelerdir söylüyorum. Ben bu yasayla ilişkisi yok. Meslek eğitimi için kompartmanlara bölmek çocukları artık bu devirde geçerli değil. Bizim öyle çocuklar yetiştirmemiz lazım ki bunlar sual sorabilsinler. Bunlar e, yenilik yapabilsinler. Ve bunları yap, yani norm şeye katılabilsinler, dünya ekonomisine katılabilsinler, küresel ekonomi. Bunu yapabilmeleri için de çocukların çok sağlam temellere oturması lazım. Ve bu çocuklar bir meslekte kalmıyorlar. Bugün kaportacı bile olsa ileride başka bir şey yapmaya başlıyor. Kendini geliştirmek istiyor. Ve dünya da bunlara bu imkanları sunuyor. Bu imkanlardan faydalanabilmeleri için eğitim temellerinin sağlam olması lazım. Yani alıp böyle gayet kuru bir kaportacı yetiştirirseniz bu olmaz. Yani biz onun için bunu çok e, sorunlu görüyoruz ve Türkiye'nin, yani bir de ben şunu söylüyorum herkese Türkiye'de ne olur şu kesim bu kesim falan konuşmayalım. Türkiye olarak konuşalım. Hepimiz aynı aynı geminin içindeyiz. Şimdi burada hepimizin kazanacağı şeyler var. Şöyle olmuş, böyle olmuş, o güne kızmışız. Ne olur önümüze koyup bakalım. Bu kesintisiz eğitim sistemi bizi bir yere getirdi mi, getirmedi mi? Bunu inceleyelim. Şimdi burada benim bu yasada gördüğüm, korktuğum şey şu. Yani ben bir hafta evvel Güneydoğu Asya'ya gittim. Evvelsi gün geldim. Aa, bir baktım ortalık yeni bir yasa teklifi. Ondan sonra böyle gayet çok da önemli gördüğümüz, bizim eğitim reformu girişiminin var olma nedenine dayanan bir yasa teklifi gördüm. E, yani yeteri kadar tartışılmamış bir olay. Bugün anayasayı tartışmak için üniversitelerden, şuradan, buradan bir sürü görüş isteniyor. Ya, e, çok iyi olarak yaklaşımcı, e, paylaşımcı bir e, şey de e, tra, şeffaf bir metot da takip ediliyor. Bu eğitim meselesi de böyle. Yani çok paydaş var. Veliler var, anneler var, babalar var, çok değişik kesimden insanlar var. Şu anda kesintisiz eğitime bırakın bu hükümet ayak uydurmaya çalıştı. E, müfredat reformunu reformu yapıldı.
Uymuyor. Hükümetin hükümetin politikasına pek uymuyor aslında galiba, değil mi?
Müfredat reformu yapıldı. Ondan sonra erken çocukluk eğitimine geçildi. Ben müteşekkirim. Çok güzel şeyler yaptılar.
Ama burada anaokul yok galiba, değil mi?
Ama şimdi burada ben şey diyorum.
Hani şunu söyleyebiliriz aslında, Türkiye'de eğitim treni gönül rahatlığıyla bir yola girmişti ve bir önemli hedefin peşinde koşuyordu.
Burada anaokul da yok.
Nedir bu önemli hedef? Türkiye'de öğrencilerin artık öğrenmesini sağlamak. Bugün on beş yaşındaki çocukların yüzde altmışı çok temel bir matematik problemini çözemiyor. Türkiye bunu sekiz yıllık kesintili eğitimi çocukları sekiz yıl okulda tutmasına rağmen beceremiyor. Eğer bu tasarı geçerse bu yüzde altmış değil yüzde doksan olacak. Çünkü bizim eğitim kalitesi yolunda giden trenimiz yoldan çıkacak ve ben endişe ediyorum ki bir daha da bir daha rayına girmeyecek.
Ahmet Bey, bir dakika, bir Ahmet Bey'in şeyini, çünkü Ahmet Bey şimdi burada dikkat edecek olursanız ben size de e, şey yapayım. Burada şunu tartışmıyoruz.
Efendim dinciler e, değiştiriyorlar. Bak şimdi e, Türkiye gene elden gidecek. Laiklik elden gidecek. Bunu tartışmıyoruz.
Ne olur tartışmayalım onu.
Yani çünkü bunu tar- bu, bu, bu iş oraya gitti mi? Oo, biz yandık demektir. Onun hiç, hiç şeyinden kal. Ama burada e, Üstün Hoca'nın e, ve e, Batuhan'ın son derece önemli saptamaları var. Biraz bilimsel konuşalım. Yani burada kavga değil. Orada burada önemli olan, çünkü bu taşın altında sizin elleriniz var. Sizler bunu buraya getirdiniz.
Hepimizin var. Hepimizin var.
Ha, şimdi bu şeye siz bana e, kısaca bir cevabınızı verin.
Elbette.
E, Üstün Hoca'nın ve Batuhan'ın söylediklerini, ondan sonra size geleceğim Ahmet Bey. Buyurun.
Evet, e, Sayın Birand, şimdi Üstün e, Hoca da Batuhan Bey de e, özellikle sosyalleşme ve e, okullaşma oranının e, çokluğundan, çoğaldığından bahsediyorlar. Şüphesiz ki okullaşma oranında e, iyi bir e, büyük bir artış söz konusu. Ancak ben e, bu sistemle beraber okullaşma oranının daha da e, fazlalaşacağını, daha da artacağını söylüyorum. Şöyle ki şu anda özellikle kırsal kesimdeki ilköğretim, e, ilkokulların çoğu, e, çoğu derken binlercesi kapatıldı. Binlerce okul şu anda e, kapandığı için e, çocuklar taşımalı eğitimle merkezlere taşınır hale geldiler. E, dolayısıyla orada
Köy okullarından sonra.
Okullar yok oldu yani, evet, bu
Evet.
öğretmen şu anda köyde yok.
sistemde.
Köyde aydın bir kimse yok. Dolayısıyla bu sistemle beraber köylere yeniden ilköğretimin birinci kademeleri açılacak. Yeniden köylere öğretmenler gidecek. Yeniden taşımalı eğitimle çocuğunu başka bir yere göndermeyen aileler çocuklarını okula gönderecekler. Dolayısıyla okullaşma oranında bir artış olacak. Okullaşma oranında birinci kademeye çocuğunu gönderen veli haydi haydi ikinci kademeye çocuğunu daha rahat gönderir. Daha çabuk, daha kolay gönderir. Bu noktada okullaşma oranının ben daha fazla olacağını düşünüyorum. İkinci olarak Üstün Bey dedi ki bu e, tartışılmadı. Biz bunu on beş yıldan beri tartışıyoruz. on beş yıldan beri tartışa tartışa ne hale geldik? Artı e, iki bin on yılındaki Kasım ayındaki Milli Eğitim Şurası'nda böyle bir karar alındı zaten.
Hayır ama oylanmadı diye
Şurada alındı. Takdir
Yok yok
biliyorum ben.
edersiniz ki Şura
hayır hayır kararlar.
Tartışılmadı.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın en üst
Tartışılmadı.
Tartışılmadı.
kurumudur.
Yok yok.
En üst kuruludur.
Ee,
E, karar alma e, orada
Tartışılmadan oylandı.
olur mu?
orada şöyle bir şey daha var.
Ne yazık ki.
Orada e, bir artı dört artı dört artı dört şeklinde karar alınmıştı. Sadece taslakta gördüğümüz kadarıyla şu anda e, eksik olarak gördüğümüz okul öncesinin şu anda taslakta olmayışı. E, okul öncesinin olmayışı eksik diyorum çünkü artık e, günümüz internet çağında, bilgisayar çağında çocuklarımızın çok rahat bir şekilde küçük çocukların cep telefonlarını bizlerden daha çok iyi kullandığı bir çağda çocukların e, erkenden öğrenmelerinin olduğu bir dönemde o çocukların öğrenmelerini eğitime katmak gerekirdi diye düşünüyorum.
Peki.
Bu noktada bu yasanın e, okul öncesinin olmayışını bir eksiklik olarak görüyorum.
Hüseyin Bey'e söz vereyim müsaade ederseniz.
Kaldı ki bundan sonraki yasa eğer bu şekilde devam edecek olursa
Evet, bitirin cümlenizi, Hüseyin Bey'e söz vereceğim.
Evet, e, gerçekten e, köylerimizde e, bir ilerleme, efendim e, okullaşma oranı olacak, çoğalacak.
Anladım.
Köylere öğretmen gidecek. Her şeyden önce öğretmenlerin köye varmış olması demek, o köyün sosyal açıdan, biraz önce Üstün Bey sosyalleşme dedi. Öğretmenin köyde olmuş olması köyün sosyalleşmesi açısından en büyük önemi arz ediyor ki bunu kaçırmamak gerekir diye düşünüyorum.
Eğitim medrese eğitimine dönmez mi? Böyle bir tehlike yok mu?
Ee, şimdi her anne baba çocuğuyla ilgili en iyisini arzu eder ve onu hedefler. Ben az önce de ifade ettim e, hocamın değerlendirmelerine karşılık. Bu öneri e, şu şekillenecek, tartışılacak mecliste. E, yani alt komisyonda ve mecliste. E, istisna yönleri var. Yani e, efendim, muhtemel bir takım aksaklar olacağı dediği yerler hocalarımın e, kaygı duydukları yerler istisna. Yani sanki tamamıyla açık öğretime yönlendirilecek veya tamamıyla öğrenci eğitim sisteminin dışına çıkacak. Her anne baba, her veli çocuğun en iyi şekilde yetişmesi için gayret edecek, çaba sarf edecek. Dolayısıyla sekiz yılın sonunda sertifika alacak, diploma alacaksa bu öğrenci her hal ve şartta öğretime devam edecek. Ama burada gerek sanat, gerek müzik, gerek spor ve benzeri bütün bir takım daha geniş ve çeşitli eğitimleri görerek, yaşayarak, ki çıraklık da bunun içerisindeki çıraklığı on bir yaşındaki çocuğu işçi gibi görmek yanlış bir şey. Çünkü biz biliyoruz ki sekiz yıllık zorunlu eğitimde çocukların bir kısmını okul ortamında tutmak öğretmenleri bir asayiş görevlisi gibi yapmıştır. Çocuğun matematiğe, fiziğe, efendim fene ve akademik bir takım ilgileri zayıf.
Ama Batuhan'ın verdiği rakamlar da çok korkutucu rakamlar. Yani
O, o birazcık müfredatla ilgili bir şey, o birazcık uygulamayla ilgili, öğretmenle ilgili, öğretmen eğitimiyle ilgili ki son on yılda aslında bu alanda çok ciddi mesafelere kat edildi. Hocam okullaşmadan bahsetti. Şu an biliyorsunuz kız öğrenciler için yüzde doksan iki, erkekler için yüzde doksan sekiz. Ee, derslik e, sayısı son on yılda bütün Cumhuriyet dönemindeki yapılan dersin iki katına çıktı. O kadar derslik yapıldı. Dolayısıyla bu bütçeyle ilgili, yatırımla ilgili, öncelikle ilgili ve e, çabayla ilgili bir şey. Diğer sorunlar daha çok müfredatla ilgili, eğitim ortamı ile ilgili, imkanlarıyla ilgili, teknolojiyle ilgili. Dolayısıyla ben buradan sekiz yıllık kesintisiz eğitimin o dönem dayatılmasının temelindeki o gün bir takım işlere baktığımızda e, hani e, eğitimin genel teknik problemlerini konuşalım diyoruz ya. E, özgürlük yoksa, insanlar çocuklarına istedikleri eğitimi, hele inandıkları değerleri öğretemiyorsa, siz bunu yasaklıyorsanız, sınırlıyorsanız efendim ve bir takım dayatmalar yapıyorsanız siz yani onun ötesine nasıl geçebilirsiniz?
tabii ama
Dolayısıyla burada burada e,
Hüseyin Bey, siz orada şunu bana söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki kardeşim e, ben Çocuğuna din dersi vermek isteyen, e, Kur'an'ı o şey yapmasını isteyene önündeki şeyi kaldırmak istiyorum, engeli.
Öğretmek isteyen. Engeller devletin görevi değil mi bu? Şu an el an.
Hayır, bunu kaldırmak istiyorum diyorsunuz.
Evet. Ee, şunun için kime sorsak şu an bu tartışmaların özünde ne var? Dün ne vardı, bugün ne vardı diyecekler ki bugün burada olduğu gibi ben buradayım. Ben isterdim ki burada bir meslek lisesinden, meslek lisesi mezunları temsilen bir arkadaşımız olsun, çıraklıktan bir arkadaşımız olsun ve taşımayla eğitim sorunlarını yaşayan bir arkadaşımız olsun, dertlerini söylesinler.
İmam Hatip Meslek Lisesi değil mi?
Meslek sadece meslek lisesi değil.
Değil. Ha, yani İmam Hatip bir genel lise.
Bin, e, bin, e, bin yedi yüz otuz dokuz
Ya, ya ben de şundan şey yapıyorum. İmam Hatip okullarına mı kayacağız biz? Yani bu ona doğru bir e, gidiş peşinde mi koşuyoruz?
hayır hayır tam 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 onu söylüyorum Mehmet Ali Bey. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre hem meslek lisesi, mesleği eğitim yapan okullar hem de e, yüksek öğretime e, hazırlık yapan okullar. bin dokuz yüz ellilerden bu tarafa bütün engellemelere, kısıtlamalara, tartışmalara rağmen milletin yüksek bir teveccühü var bu okullara. Bu sene İstanbul'da okula kaydolan bilen kadar öğrenci geri gitti. Bunu bir bakmak gerekmez mi? Bu sadece siyasi hesaplar, telkinler falan olabilir mi ya? Milletimiz bu kadar şey mi? Saf mı? Bu kadar sürü halinde mi yürüyor? Hayır. Gerekçe şu. Millet çocuklarını bu okullara imam ve hatip olsun, mezun olsun diye göndermiyor. İstiyor ki mühendis olsun değil.
Meslek, hayır, meslek okulu değil. Hayır, İmam Hatip meslek okulu değil.
Ama mühendis olmakla, hukukçu olmakla, kaymakam olmakla, vali olmakla beraber bu çocuk kendi kıymetlerini, değerlerini, medeniyet değerlerini öğrensin, geçmişini rahmetle yad edebilecek.
Hayır, evet, tabii. Şey çıkıyor ortaya ama yani
E ama bu
Bunu, bunu
man, manzara
şeyle kabil
bulamazsa hocam.
çıkıyor.
şu andaki sistem içinde bizim önerdiğimiz bir dini.
Yani bir dindar nesil yetiştirmek için bu değişiklik,
Evet.
Hayır, hayır, bunu
buna karar verin. Yani buna karar verelim hep beraber.
hayır, hayır, devletin, millet bunu istiyor diyor, ben çocuklarıma kendi değerlerimi öğretmek istiyorum diyorsa, devletin görevi tabii buyur kardeşim ben denetliyorum, ortamda şudur, şartlarda şu, öğretmenin şu, format, e, müfredatın şu demesi gerekmez mi? Bakın bir öğrenci Türkiye'de,
Peki Alevi vatandaş ne olacak bu aşamada?
hocam ne talep ediyorsa, sadece ben başta söyledim biliyorsunuz, İslam dini açıdan söylemiyorum.
Onun için
Türkiye'de Caferiler var, Türkiye'de Süryaniler var, Türkiye'de azınlıklar var, Türkiye'de Aleviler var. Kim çocuğuna neyi öğretmek istiyorsa bunu devlet biçimlendirsin ve müfredatını oluştursun ve bunu
bizim de söylediğimiz